Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerlara bakacağız. Ama videoyu başlamadan önce arkadaşlar size birkaç şeyler söylemek istiyorum. Geçen videomuzda yılbaşı hazırlık videosuydu arkadaşlar. Çok kişi yanlış anlayıp siz sahte spoiler yapıyorsunuz falan demişti. Arkadaşlar bu tamamen bir yanlış anlama. Biz sadece yakında yılbaşı geleceği için hazırlık yapma videosu çektik. Lütfen yanlış anlamayın. Evet, şimdi spoilerlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni meslek sezonu geliyor. Yeni meslek kıyafetleri ve eşyaları gelecek geçen senedeki gibi. Şimdi neler gelecek hep birlikte bakalım. Gördüğümüz fotoğrafta gördüğünüz gibi elinde bir tane e, telsiz olan bir tane polis var. Ve yanında çok güzel bir polis arabası var gibi görünüyor ve parlıyor. Arkasında bir tane arkadaşlar e, suçlu var gördüğünüz gibi, kıyafetlerinden de belli oluyor ve kaçmış gibi görünüyor. Ee, ekranımızın ortasında bir tane balerin var arkadaşlar. Ee, balerin kıyafeti, eteği de var. Gördüğünüz gibi e, babetleri de var. Gör, e, emote mu bilmiyorum, hareket mi bilmiyorum ama balerin e, dansı yapıyor arkadaşlar. Onun yanında da bir tane marketçi var. Kasiyere benziyor. Elinde şu bip yapan makine var ve kıyafet e, var böyle sanırım böyle görevli kıyafeti. Yanında ise sanırım ev eşyası olan, emin değilim aslında hiç. Ama bir ev eşyasına benziyor ve gördüğünüz gibi muz, ananas, elma, e, portakal falan var. Şimdi arkadaşlar bu karaktere bakalım. Evet arkadaşlar, düşündüğüm gibi bu bir tane hareketmiş. Ve çok güzel balerin hareketleri var gibi görünüyor. Kıyafet de çok güzel. Sanki bir korset var gibi böyle tam pembe, çok tatlı bir taç var bir de arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane hırsız var burada. Hırsız kıyafeti gördüğünüz gibi klasik hırsız kıyafeti, maskesi, yüzü var arkadaşlar. Yüzü çok komik. Ve gördüğünüz gibi ben hapishaneden böyle e, kaçıyor gibi görünüyor. Ev eşyası olabilir diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar şimdi burada fotoğrafta gördüğünüz gibi polis amcamız var. Arabası çok güzel görünüyor. Kıyafeti de çok güzel. Sanki bir tane gözlüğü çok havalı geldi bana. Şapkası ve kıyafeti var. Arkadaşlar bir de arkasına bakarsak mobilyalar var. Wanted böyle bir tane <laughs> bir milyon diamond falan bu köpeğe arayın. Böyle çalışma masası var gördüğünüz gibi.
Aşağıya bakınca arkadaşlar alışveriş arabası ve böyle e, süpermarkette olan e, raflar ve yemek şeyleri var arkadaşlar ve kasiyer kıyafeti ve posterler var arkadaki gö- arkadan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada e, e, sepet var. Çok güzel görünüyor, sanırım bir tutma aracı arkadaşlar. E, evet. Ve arkadaşlar P K X'e çok güzel bir şey getirdi. Gördüğünüz bu şeylerden e, ücretsiz bir hediye paketi verecekmiş. Çok heyecanlı değil mi arkadaşlar? Yani ben paket mi emin değilim ama sanırım bu kıyafetler ve eşyalar e, size ücretsiz verecek. Ve arkadaşlar Crazy Run'da yeni challenge'lar eklenecekmiş ve sanırım daha hızlı olacakmış. Evet. Habere gelelim. Ben bunu görünce öyle bir heyecanlandım ki şu an ilk defa görüyorum bir de arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, e, evinizin içine avatarlar koyabilirsiniz. N P C gibi düşünün arkadaşlar. E, en fazla otuz tane alabiliyorsunuz ve bir eve sanırım beş tane koyabiliyoruz. Arkadaşlar e, kendi karakterinizi koyup dans ettirip istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Evinize böyle sergilersiniz, odanızın içine koyarsınız. Çok komik olur ya da girişine koyarsınız karşılar gibi. Çok komik. Düşünsenize el sallayan emote yaptığını. <laughs> Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ev tuşunu tıklayacağız ve avatarlarımızı bu tuştan aşağıda bir tane karakter olan tuş var. Ekleyebilecekmişiz. Çok iyi. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi artı tuşuna tıklayarak yeni avatarlar ekleyebileceksiniz evinize. Çok havalı. Hangi avatarları koysam bilmiyorum. Arkadaşlar burada karakterinizi yarattıktan sonra gördüğünüz gibi burada tuşlar olacak ve her şeyi ayarlayabileceksiniz. Çok havalı. İlk avatarınız P K X'den size bedava verilecek. Çok iyi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi avatarlar evinize böyle görünecek. İstediğiniz gibi e, hareket ettirebileceksiniz ve böyle çok komik olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünkü spoilerımız bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.